Hayatta bolluk dediğimiz şeye ulaşmak için aslında temelde iki yol var gibi görünüyor ve bu yollar birbirinden çok farklı, hatta zıt diyebiliriz. Biri diyor ki elindekine şükret, diğeri ise daha fazlasını iste, arzula. Peki bu iki yol nerede kesişiyor, nerede ayrılıyor? Gelin bu ilginç karşılaştırmaya birlikte bir bakalım.
İşte asıl soru bu, değil mi? Zenginlik, bereket, bolluk, adına ne dersek diyelim, bu hayatta nasıl artar? İşte bu sorunun cevabını birbirinden tamamen farklı görünen iki ayrı mercekten inceleyeceğiz. Bir tanesi manevi ilkelere dayanıyor, diğeri ise zihnin o sarsılmaz gücüne.
Evet, ilk yolumuz bereket yolu. Yani şükür ve kanaat üzerinden ilerleyen yol. Bu yaklaşım diyor ki, bolluğu dışarıda arama, önce içinde bul. Yani zenginlik dediğimiz şey cüzdanındaki para değil. Sahip olduklarınla hissettiğin o tatmin duygusu, o bereket hali.
Bu sözlerin arkasında çok güzel bir kıssa var aslında. Şöyle bir sahne canlandırın gözünüzde. Bir kabul salonuna iki kişi giriyor. Biri diyor ki, ya beni içeri almaları bile yeter, en aşağıdaki yer bile benim için bir lütuf. Diğeri ise tam tersi, hayır en yüksek yer benim olmalı diye talep ediyor. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Ev sahibi o alçak gönüllü olanın tavrından o kadar hoşlanıyor ki onu alıp daha yukarı bir yere oturtuyor. Ama o talepkar olan var ya, onu da itip daha aşağı bir yere gönderiyorlar. İşte bu hikaye bolluğa karşı iki farklı zihniyeti o kadar güzel özetliyor ki.
İşte bereket kelimesinin altını tam da burada çizmek lazım. Çünkü bu felsefede bereket banka hesabınızdaki rakamlar demek değil. Bereket, sahip olduğunuz şeylerden aldığınız değer, o şeyin size yetmesi hali. Yani nicelikten çok nitelikle ilgili bir durum. Manevi bir doyumdan bahsediyoruz aslında. Peki bu bereketin anahtarları ne? Aslında hepsi bir zihniyet değişikliğine işaret ediyor. Bakın, şükür listenin en başında. Kanaat, yani elindekiyle yetinme duygusu, lütfu kendine çekiyor. Tam tersi, açgözlülük ise kayba yol açıyor. Ve belki de en önemlisi tevekkül. Yani ilahi bir güce olan o tam güven. İşte bu güven, rahmetin yağdığı bir kap gibi görülüyor.
İyi, güzel de bu felsefeyi günlük hayata nasıl uygulayacağız? İşte size birkaç somut adım. Birincisi şükretmek. Yani önünüze gelen her nimeti bir hediye, bir lütuf olarak görmek. İkincisi israftan kaçınmak. Sadece ihtiyaç kadar ve helal yollarla harcamak. Üçüncüsü paylaşmak. Yani zekat vermek, çünkü malın şükrünün onu paylaşmak olduğu söyleniyor. Ve son olarak seher vakti uyanık olmak. Hani o meşhur söz vardır ya, sabah uykusu rızka manidir diye, işte tam da o.
Şimdi madalyonun diğer yüzünü çevirelim ve tamamen farklı bir yola girelim. Zenginlik yolu.
Burada şükür ve kanaat yerine arzu ve kararlılık başrolde. Bu yaklaşım zenginliği zihnin odaklanmış gücüyle adeta yaratmaya odaklanıyor. Merkeze de arzunun o inanılmaz dönüştürücü gücünü koyuyor. Bu yolun temel felsefesi aslında üç kelimeyle özetlenebilir. Düşünceler maddedir. Evet, aynen böyle. Bu Napolyon Hill'in temel ilkesi. Diyor ki zihninizdeki bir fikir, eğer ona bir amaç, sarsılmaz bir kararlılık ve en önemlisi ateşleyici bir arzu eklerseniz somut bir gerçeğe, yani zenginliğe dönüşebilir. Yani her şey zihinde bir kıvılcımla başlıyor. Bu felsefeyi anlatan belki de en çarpıcı hikaye R.U. Darby'nin hikayesidir. Düşünün, Darby ve amcası aylarca altın arıyorlar, kazıyorlar, sonunda bir damar buluyorlar ama damar bitiveriyor. Umutsuzluğa kapılıp tamam burası bitti deyip kazmayı bırakıyorlar. Sonra ne mi oluyor? Bütün ekipmanlarını ve arazilerini bir hurda demirciye satıp gidiyorlar. O demirci akıllılık edip bir mühendis çağırıyor. Mühendis diyor ki siz pes etmişsiniz ama asıl damar sizin bıraktığınız yerin sadece 1 metre ötesinde. Ve evet, o demirci o 1 metreyi kazarak milyonlarca dolarlık altına ulaşıyor. İşte Darby'nin hikayesinden çıkarılacak ders tam olarak bu. Başarısızlık sanki kötü bir şakacı gibi, bir hilekar. En çok neyden zevk alıyor biliyor musunuz? Tam başarıya ulaşmak üzereyken o son anda insana çelme takmaktan. Çoğumuz tıpkı Darby gibi hedefe sadece 1 metre kala pes ediyoruz. Zaferden hemen önceki son sınavda sınıfta kalıyoruz. Kararlılık deyince aklıma bir hikaye daha geliyor. Küçük bir kız çocuğu amcasından annesi için 50 sent istiyor. Amcası öfkeli, vermiyorum diyor. Hatta dövmekle tehdit ediyor. Ama kız çocuğu ne yapıyor? Yerinden bir milim kıpırdamıyor. Dimdik durup aynı şeyi tekrar ediyor. Annemin o 50 sente ihtiyacı var. Sonunda kim pes ediyor dersiniz? Tabii ki amcası. Parayı veriyor. İşte bu, hayrı bir cevap olarak kabul etmemenin gücüdür.
İşte bu zenginlik yolunun motoru, yakıtı tam olarak bu ateşleyici arzu. Bakın bu öyle ah bir zengin olsam gibi bir dilek değil. Hayır, bu bütün benliğinizi kaplayan, zonklayan, adeta bir saplantı haline gelmiş bir istek. İşte bütün başarıların gerçek başlangıç noktası bu olarak kabul ediliyor.
Peki bu ateşleyici arzuyu nasıl somut bir plana dökeceğiz? İşte burada Napolyon Hill'in o meşhur 6 adımlık formülü devreye giriyor. Bu adımlar zihninizdeki o soyut hayali alıp adım adım gerçeğe dönüştürmek için tasarlanmış çok pratik bir yol haritası aslında.
Evet, şimdi gelelim en heyecanlı kısma. Bu iki yolu, bereket yolunu ve zenginlik yolunu yan yana koyalım. Bir yanda teslimiyet ve şükür var, diğer yanda sarsılmaz bir arzu. İlk bakışta tamamen zıt gibi duruyorlar, değil mi? Peki gerçekten öyle mi? Acaba birbirleriyle tamamen çelişiyorlar mı? Yoksa belki de hiç beklemediğimiz ortak noktaları mı var?
İşte o can alıcı soru. Bu yollar birbiriyle çelişiyor mu? Bunu anlamak için gelin bu iki yaklaşımın temelindeki tutumlara ve dayandıkları temellere daha yakından bakalım.
Karşımızdaki tablo aslında her şeyi özetliyor. Temel tutumlarına baktığımızda bereket yolunda kanaat görüyoruz. Yani amaç sana verileni bir lütuf olarak kabul etmek, bu bana yeter diyebilmek. Hani o hikayedeki gibi en aşağıdaki yer bile bir lütuftur zihniyeti. Zenginlik yolundaysa tam tersi, arzu var. Oradaki amaç belirli bir hedefi elde edene kadar peşini bırakmamak, en yüksek yere alacağım kararlılığı. Yani biri kabul et diyor, diğeri elde et. Ama işin ilginç yanı şimdi geliyor. Bu iki yolun temeline, yani dayandıkları o ana fikre indiğimizde şaşırtıcı bir ortak nokta görüyoruz. İkisi de sarsılmaz bir inanç üzerine kurulu. Bereket yolu güven üzerine kurulu ama neye? Tevekkül dediğimiz ilahi bir sağlayıcıya olan mutlak güven. Başarının o güçle uyumlanmaktan geleceğine inanıyor. Zenginlik yolu ise inanç üzerine kurulu. Peki neye inanç? Kişinin kendine, kendi zihnine ve bu ilkelere olan mutlak inancı. Orada da başarı zihnin gücünü harekete geçirmekten geliyor. Gördünüz mü? İkisi de aslında bir tür inanç sistemi.
Şöyle bir özetleyelim o zaman. Aslında karşımızda tek bir hedefe, yani bolluğa giden iki farklı strateji var. Bereket yolu, bolluğu kendini çekmeye odaklanıyor, manevi bir uyum ve şükürle. Zenginlik yoluysa zenginliği yaratmaya odaklanıyor, zihinsel güç ve ısrarla. Ama ikisinin de olmazsa olmazı ne? Sarsılmaz bir inanç ve sınırlayıcı düşünceleri tamamen reddetmek. Peki, tüm bunları konuştuktan sonra en başa dönelim. Bu iki yol birbirini gerçekten dışlıyor mu? Yoksa aslında aynı zirveye çıkan farklı patikalar mı? Yani manevi bir güvenle sarsılmaz bir iradeyi birleştirmek mümkün mü? Belki de gerçek bolluk tam da bu ikisinin kesiştiği yerde saklıdır. Bir yandan sahip olduklarımız için derin bir şükran duyarken, bir yandan da hedeflerimize ulaşmak için o ateşleyici arzuyla çalışmak. Belki de biri geminin motoru, diğeri de pusulasıdır, ne dersiniz? Sanırım bu her birimizin kendi hayat yolculuğunda cevabını bulması gereken bir soru.